Merhabalar sevgili Bilgiçağı ailesi ve Bilgiçağı severler ve en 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 çok sevdiğim altıncı sınıflar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle e, zorunlu tatil sürecinde en son kaldığımız noktadan devam etmek adına uzaktan video eğitimleriyle birlikte konularımıza devam edeceğiz. Bu konuda güzel bir video hazırladım. Güzel bir hazırlık yaptım. Umarım sizinle birlikte eğlenceli bir e, ders süreci yaşarız. Bugünkü konumuz ses ve özellikleri. Bu konu başlığı içerisinde sesin nasıl yayıldığını, hangi ortamlarda daha hızlı yayılabileceğini ve bazı özelliklerini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen elimize kağıdımızı, kalemimizi, defterimizi alıyoruz. Kitabımızı açıyoruz. Okul kitabımız olursa çok daha iyi olur. Ve arkamıza yaslanıyoruz. Serkan hocamızı tıpkı dersteki gibi can kulağıyla dinliyoruz. Bugün çok ihtiyacımız olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün ses konusunda neler öğreneceğiz? İlk etapta ilk konu başlığımız ses yayılmasıyla maceramız başlıyor. Ses dediğimiz arkadaş nasıl yayılacaktır? Şimdi ses bizim kulağımıza belki hani çok anlamlandıramadığımız bir şekilde geliyor olabilir ama ses havadaki veya madde içerisindeki titreşimlerin yayılması sonucunda oluşur. Yani titreşimler sonucunda oluşan bir doğa olayından bahsediyoruz sevgili arkadaşlar ve mutlaka sesin algılanabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Bu madde katı olabilir, sıvı olabilir, gaz olabilir e, ama mutlaka bir madde ortamı olması gerekiyordur. Bir sesin yayılabilmesi için mutlaka birincisi maddesel bir ortam olacak. Katı, sıvı veya gaz olabilir. Mutlaka bu yayılma titreşimler halinde, titreşimler sonucunda oluşacak ve sesi unutmayın. Ses bir enerjidir ve dalgalar halinde yayılır. Benim kulağıma ve sizin kulaklarınıza sizin sesleriniz dalgaların çarpmasıyla birlikte olacaktır, gelecektir. Peki nasıl oluyor? Mesela burada işte e, bu ses konusuyla alakalı dikkat ederseniz bazı farklı e, durumlar aslında burada fotoğraflanmış durumda. Mesela nedir? E, bir çocuğun işte kalbini dinleyen bir doktor steteskopla bunu yapabilir. Ya da bir çocuk sıraya vurduğunda çıkan ses yine dalgalar halinde yayılan bir sestir. Ses konusu arkadaşlar hepimizin bildiği bir konu. Bakalım neler öğreneceğiz bu konuyla ilgili. Şimdi sesle ilgili sevgili arkadaşlar, sesin mutlaka algılanabilmesi için kaynağından çıkan ses titreşimlerle ve dalgalar halinde, titreşimleri kullanarak dalgalar halinde yayılır. Ve çok uzaklara ulaşabilir. Tabi burada havanın sıcaklığı da önemlidir, yoğunluğu da önemlidir. Bunlar bizim için sesin iletim hızını değiştiren faktörlerdir. Peki bu arkadaşımız karşısındaki ablamıza sesini duyururken sesin, sesin dalgalar halinde yayıldığını bilmiyor. Ama biz artık biliyoruz, ses dalgaları Bu şekilde her yöne doğru yayılacak ve insan kulağına çarpan ses dalgaları algılanacaktır. O yüzden mesela kulağınızı bazen böyle yaptığınızda çok daha yoğun bir ses frekansı ya da çok daha yoğun bir ses algısı oluşabiliyor. Çünkü daha fazla dalga toplayabiliyorsunuz bu şekilde yaptığınız zaman. <laughs> Ne kadar dalga o kadar aslında fazlaca titreşim toplayabilmek, daha doğrusu dalga toplayabilmek adına olacaktır. Peki başka bu konuyla ilgili sevgili arkadaşlar bizim özellikle sesin dalgalar halinde yayıldığını size şu şekilde tanımlayabiliriz. Havada tanecikler vardır ya da bir madde içerisinde tanecikler vardır. Bu taneciklere ses dalgaları çarptıkça bu dal tanecikleri harekete geçirirler ve her bir tanecik kendisine çarpan enerjiyi hemen yanındakine aktarır. Hani kulaktan kulağa oynamak gibi düşünün. Ses dalgası gelecek, bu taneciğe çarpacak, tanecik diyecek, öbürüne söyleyecek, öbürü öbürüne söyleyecek, söyleyecek, söyleyecek falan diye en son ulaşacağı kaynağı artık kim tarafından algılanacaksa ona kadar ulaşmaya devam edecek sevgili arkadaşlar. Şöyle rahat bir şekilde aslında e, videodan daha net bir şekilde algılayabiliyorsunuz. Peki bu süreçte ses dalgaları insan vücudu içerisinde nerede toplanacak? İnsan vücudunda şu kulak kepçesi sayesinde ses dalgaları kulak kepçesinin şu iç kısımlarına çarpacak, şu iç bölümlerine çarpacak ve iç bölümlerinden içeriye doğru kulağınızın şu kulak yoluna, hatta orada kulak pisliği falan var işte o bölgenin içine doğru e, yol alacak ve bu şekilde ses kulağınızın içerisine girmiş olacak. Yani şu kulak kepçenizin kıvrımlarının bile bir amacı var. Daha fazla sesi toplayıp içeri aktarabilmek için aslında. Peki ses dedik ki katı ortamda yayılır. Sıvı ortamda yayılır. Hatta ses katı, sıvı ve gaz ortamlarına çok farklı hızlarda yayılacaktır. Ama asla ve asla boşlukta yayılmayacaktır. Neden boşlukta yayılmayacak? Bunu hemen şöyle tanımlayalım size. Yani katı hepsinde bir maddesel ortam var. Hatırlıyor musunuz? Sesin yayılabilmesi için üç tane ortama ihtiyaç vardı. Daha doğrusu üç tane şarta ihtiyaç vardı. bir. Titreşim. iki. Maddesel ortam. Üçüncüsü bu e, ortamların yayılabileceği bir enerjisiydi. Peki sevgili arkadaşlar, burada katı taneciklerin üzerindeki ses hızının ne kadar hızlı olduğunu aslında böyle hani bir çita hayvanıyla temsili olarak gösterebiliriz. Yani ses hızı katı, sıvı ve gazlarda katıdan gaza doğru gidildikçe yavaşlamaya başlıyor. O zaman en hızlı katılardadır. Sonra sıvılardadır. Sonra gazlardadır dersek bir problem olur mu? Bence olmaz. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Mesela biz bir şey dinleyeceksek, çok uzaktan gelen bir sesi dinleyeceksek, algılayabileceksek o zaman katı bir materyalle bunu çok daha rahat algılayabiliriz. Suyun içerisinde biraz daha yavaşlayacaktır bu hız. Ama hava ortamı gibi gaz ortamında çok daha yavaştır. Aslına bakarsanız bu üçleme içerisinde baktığınızda, o yüzden zaten burada e, çita hayvanını, tavşanı ve salyangoz hızını gösteriyoruz. Peki dedik ki Ses bir enerjidir. Sevgili arkadaşlar, ses enerjidir ama sesin aktarılabilmesi için mutlaka tanecikler arasındaki boşluğun az olması lazım. Bakın katı tanecikler arasında ne kadar az boşluk var. Sıvıların arasında biraz daha fazla, gazların arasında en fazla. Şimdi bu taneciklerin birbirine yakın olması neyi sağlayacaktır? Tanecikler birbirine yakın olduğunda kendisine bir şey olursa eğer hemen bunu yan taraflarındakilere söyleyecektir. İşte bu ne kadar yakın olursa o kadar hızlı şekilde gerçekleşir aslında. Ve ses bundan dolayı katı taneciklerde çok daha hızlıdır. Ama sıvılara dikkat edin, bakın bu bunu bulacak. İşte gidecek yanındakini bulacak. Bakın mesafe artıyor. Hatta gazlara bakın, adam gidecek bunu bulacak. Ya da işte bunu bulacak. İşte çarpacak, onu aktaracak. Çok daha uzun iş. O yüzden katı taneciklerde bu iş çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ama sesin bir enerji çeşidi olduğunu unutmayın. Enerji çeşidi olması sizin için önemli bir cümle olsun. Dedik ki ses boşlukta yayılmaz. Peki ses boşlukta neden yayılmıyor? Çünkü maddesel bir ortam yok genç arkadaşlarım. Maddesel bir ortamın olmaması tabii ki titreşim hareketinin de yapılamayacağı anlamına geliyor. Bundan dolayı sesin yayılabilmesi mümkün değildir. Peki hocam ben diyelim ki işte uzay ortamına çıkamıyorum. Biliyorsunuz e, uzay ortamı bizim için bir boşluk ortamıdır. Mesela burası uzay ortamı. Ee, burada ses yayılmaz arkadaşlar. O yüzden siz güneşin üzerinde mesela meydana gelen patlamaları ya da dünyanın üzerine düşen meteorları mesela seslerini duyamazsınız. Çünkü bu uzay boşluğu içerisinde e, enerji olarak aktarılamaz ve bizim tarafımızdan algılanamaz. Bazı sesler de insan kulağının duyabileceği aralıkta değildir. Bir de siz bunu dünyada nasıl yapabilirsiniz? E, eğer bir işte kapalı bir kapla e, ses çıkaran bir malzemenin üstünü kapatırsanız e, ve otomatik olarak bunun içerisindeki havayı boşaltırsanız, hani bunu vakumla yapabilirsiniz belki. E, vakumla yaparsanız bu arkadaşın da sesini ya çok az duyarsınız içindeki havaya bıraktığınız havaya bağlı olarak veya hiç duymazsınız. Bu da artık sizin içeride ne kadar hava bıraktığınızla alakalı. Çünkü dikkat, sesin yayılabilmesi için e, bir mutlaka ortama ihtiyacı var. Bu katı olabilir, sıvı olabilir veya gaz olabilir ama mutlaka maddesel bir ortama ihtiyacı mutlaka vardır sevgili arkadaşlar. Peki e, bu sesten yola çıkarak bazı cihazlar yapılabiliyor mu? Evet, yapılabiliyor. E, mesela gemilerdeki bu sonar cihazlar, e, mesela balıkçı tekneleri bunları balıkların ne kadar seviyede olduğunu belirlemek için kullanabiliyor veya e, savaş gemileri ne kadar altlarına yakın bir pozisyonda e, deniz altları var, bunları tespit etmek için kullanıyor. Aslına bakarsanız çok uzağa gitmeye gerek yok. Siz ses dalgalarıyla birlikte E, daha doğrusu ses dalgalarını ultrason cihazında da kullanıyorsunuz. Dalga gönderiyorsunuz. Daha doğrusu e, ultrason cihazı bebeğin kalbinden yükselen ses dalgalarını topluyor ve bunu sizin duyabilmenizi sağlıyor. Hatta e, bebeği görüntülerken de aslında aynı mantık kullanılıyor. Ama sadece burada hani kalp atımını duyarken özellikle ultrason cihazlarından da faydalanabiliyoruz. E, bunu kullanan hayvanlar da var arkadaşlar. Sadece hani ses e, belli bizim ürettiğimiz maddelerde ya da aletlerde değil. Bazı hayvanlar kendi görüşlerini arttırabilmek veya avlanma becerilerini arttırabilmek için sese inanılmaz ihtiyaç duyuyorlar. Bazıları hatta buna karşı çok duyarlı. Bunlardan bir tanesi yarasadır. Yarasalara kör hayvan diyemeyiz. E, görme duyusu zayıf hayvanlardır. Bundan dolayı özellikle e, işitme duyularını çok aktif olarak kullanırlar ve bir yere giderken orayı net tespit edebilmek için oraya ses dalgaları gönderirler ve dalgalar halinde gelen ses engele çarptığında kulağına gelir ve ne kadar yakın olduğunu ses dalgalarının kendi kulağına gelme süresine göre algılar ve buna göre yönünü değiştirir veya avını bulur. Ee, bu çeşitli hayvanlarda ses konusu arkadaşlar önemlidir. Özellikle e, kış koşullarında yaşayan hayvanlar mesela karın altında e, diyelim ki bir fare gidiyor falan mesela. Bu noktada onu avlayacak avcılar da sesi çok iyi takip ederler ve o şekilde karın altında hareket eden hayvanları bulabilirler. Yani demek ki ses bizim için normal güncel hayatta da kullandığımız ve bazı hayvanların yolunu bulmasında ve avlanmasında da önemli. Peki farklı ses kaynaklarından farklı sesler duyabilir miyiz? Bence duyabiliriz. Ya da gerçekten duyabilir miyiz? Hadi bakalım biraz kulak kabartalım. Mesela üç dört tane e, zemin seçelim. Birisi cam zemin olsun. Yani şu görmüş olduğunuz cam zemin. E, şu görmüş olduğunuz mermer bir zemin ki mermer yerine fayans da hani belki düşünebilirsiniz aynı mantıkta. Ve evimizdeki halılarımız ve tahta bir zemin diye dört tane zeminimizi alsak ve bunların üzerinden bir deney yapsak, üzerlerine vursak acaba nasıl bir ses çıkar? Kulak kabartıyoruz. Duydunuz mu? Ne kadar farklı değil mi? Yani demek ki ses kaynakları değiştiği zaman sesin inceliği, kalınlığı da değişebiliyor. Bu aslında içindeki madde oranlarıyla alakalı bir durum. Yani madde birbirine ne kadar sıkışık olursa o kadar farklı ses tonlarını duyabiliyorsunuz. Ya da ne kadar açık olursa, gevşek olursa aralıkları o kadar farklı ses tonları duyabiliyorsunuz. Aslında bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bir su bardağının içerisine belli miktarlarda e, bulunan sular koyarsınız. Yani birkaç tane su bardağı bu, e, alın ve bunların içerisine farklı miktarlarda su koyun. E, sonrasında üzerine çay kaşığıyla vurun. Acaba hangi sesler çıkacak? Hangisinden daha kalın, hangisinden daha ince ses çıkacak? Bunu da bir sonraki dersimizde görmüş olalım. Bakalım yapmış mısınız?
Sevgili arkadaşlar, peki sesin yayıldığı ortam değişirse ses değişir mi? Yani e, kaynağı değiştirdiğin zaman bak az önce duydun. Ses kaynağı değişince ses değişiyor. Peki ortam değişirse, yani sen mesela e, bulunduğun ortamdan başka bir ortama girdin. Yani atıyorum e, salonda dinliyordun, mutfağa geçtin ya da banyoya geçtin ya da ne bileyim e, açık bir alana geçtin. O zaman ne olur? Şimdi abimizin önce cebinde çalıyor. E, cebinde çaldığına bakın ne kadar kısık. Sonra abimiz banyoda elini yüzünü yıkamış. İşten bir telefon gelmiş. Telefonu açacak. Bakın telefonu çıkardığında banyodaki ses nasıl farklı olacak? Yankı da yapmaya başlıyor tabii. Daha tok bir sesle çıkmaya başlıyor. Çünkü ses dalgaları çarpıyor, çarpıyor, etraflardan yansıyor ve daha tok bir sesle geliyor. Dikkat edin, e, yansıma kesildiğinde daha net bir ses duymaya başladınız. Bu dalgalanmalar kesildi. Demek ki sesin yayıldığı ortam da değişirse ses de değişebiliyor ki aynı ses olmasına rağmen. Hatta şöyle bir örnek verebilirim. E, kendi duyduğunuz sesle, yani sizin konuşurken duyduğunuz sesle sizin sesinizi işiten kişiler farklı şekillerde aslında duyacak. Siz kendi sesinizi çok karizmatik sanıyorsunuz ya da çok karizmatik olarak değerlendiriyorsunuz ama başkaları sizin duyduğunuzdan daha başka ses duyuyor. Bunu da çok güzel örnek olarak tabir edebiliriz aslında. Peki sesin süratini etkileyebilir miyiz? Yani daha hızlı ses duyabilir miyiz? Yani yola çıkarak bir deney yapsak. Ve sevgili arkadaşlar, bir maddenin yoğunluğunu arttırsak, bakın yoğun ortamlarda ses daha süratli olarak iletiliyor. Yani mesela bir tuzlu su, bir de normal su olarak düşünün. Hani biz daha öncesinde e, yoğunluk deneyi içerisinde bir suyun içerisine yumurta atmıştık. Yumurtanın içerisinde işte bulunduğu suyun içerisine tuz attık. Tuz yoğunluk arttıkça yumurtayı kaldırmıştı. Aynı şeyi burası için de düşünebilirsiniz. Yani tuzlu su mesela daha yoğun olduğu için normal bir suya göre daha hızlı ses iletimi yapacaktır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Denizlerdeki e, hayvanların ses iletim hızı normal suyun içerisinde yaşayan hayvanların ses iletim hızından daha fazla ya da duyulma hızı daha fazladır diyebilir miyiz? Bence gayet güzel olacaktır bu durum. Peki ses sürati sadece bununla mı alakalı? Sevgili arkadaşlar bakın farklı maddelerde farklı hızlar görebiliyorsunuz. Havadaki yayılma süreti üç yüz otuz iki metre bölü saniye ya da suyun işte yayılma süreti bin dört yüz otuz iki metre bölü saniye ya da farklı maddelerin içerisindeki sesin yayılma hızına baktığınız zaman mesela en hızlı taşta görünüyor. Ya bu aynı sıcaklıkta olmak koşuluyla tabii ki. Peki Başka bir şeyden konuşalım. Ben sesin süratini başka nasıl arttırabilirim? Eğer ki ortamın sıcaklığını arttırırsam, mesela burada alt taraftan bir ısıtıcı ile birlikte ısıtıyorum kaynağımızı, bu maddemizi. Eğer ki sıcaklığı arttırırsam sevgili arkadaşlar bu maddelerin çarpışmaları daha fazla olacaktır. Yani bir kere bu maddenin ortam yoğunluğu değil de ortam enerjisi artacak. Enerji arttıkça sesin sürati de artacaktır sevgili arkadaşlar. Yani ses sürati, şöyle ifade edelim. Sesin sürati sıcaklık arttıkça artacaktır. Neden? Tekrar söyleyeyim. Nedenini tekrar ifade edelim size. Çünkü maddeler birbirleriyle daha hızlı çarpışmaya başlayacaklar. Yani sıkıldım ben of puf deyip daha hızlı kaçmaya çalışacaklar. Çünkü alttan sürekli ısı geliyor. Bu molekül gelecek, kaçacak, hemen koşacak öbürüne. Diyecek ki burası çok sıcak. Hemen diyecek ki öbürüne ben kaçacağım buradan, kaçacağım kaçacağım diye diye birbirlerine çarpa çarpa daha hızlı bir şekilde içlerindeki ses dalgalarını daha hızlı yayılacaklar. Daha doğrusu yayacaklar. E, bu durumda sesin sürati o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yoğunluğa bağlıdır, sıcaklığa bağlıdır. Peki sevgili arkadaşlar bakın aynı maddede biz sıcaklığı değiştirdiğimizde sesin hızını nasıl değiştirebiliyoruz? Mesela hava sıfır derecedeyken sesin sürati üç yüz otuz iki iken e, yaklaşık olarak zaten üç yüz kırk civarındadır. Havadaki şu değer, yani bizim ortalama duyduğumuz ses hızı aslında bu şekildedir. Havadaki hızına bakarsanız sevgili arkadaşlar otuz santigrat derecede üç yüz kırk sekize çıkıyor. seksene çıkarsa üç yüz yetmiş dörde çıkıyor. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Acaba biz mesela yazın bir sesi kış sıcaklığına göre daha hızlı duyarız diyebilir miyiz? Bence işte öğrenmemiz gereken bu. Yani yazın bir ses daha hızlı yayılacaktır. Özellikle hatta e, kış hayvan, yani kış bölgesinde yaşayan hayvanların e, duyularının çok gelişmiş olması lazım. Çünkü sesin yayılma süresi oldukça düşük. Ama onun aksine e, sıcak bölgelerde yaşayan hayvanlar zaten ses hızlı bir şekilde yayıldığı için çok daha rahat bir şekilde algılayabiliyorlar. Bu da onlara ait bir adaptasyondur sevgili arkadaşlar. Peki son olarak biz acaba ses ve ışık hızını aynı şekilde düşünebilir miyiz? Sevgili arkadaşlar şöyle düşünürsek eğer, şimşek ve gök gürültüsü birbirlerine hepiniz biliyorsunuz şimşek ışık hüzmesi şeklinde düşüyor ya da işte yıldırım, gök gürültüsü ise e, bir ses olarak duyuyoruz. Peki hangisi sizce önce gelecektir? Bir deneyelim bakalım.
Duydun mu? Duydunuz mu? Dikkat edin. Önce ışık çaktı. Hemen bir gözler böyle bir parladı. Sonrasında ses geldi. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar, sesin iletim hızı ve ışığın iletim hızları birbirlerinden farklıdır. Siz önce ışığı görürsünüz, sonra sesi. Neden? Çünkü hemen şöyle izah edeyim. Işık dediğiniz arkadaşın yaklaşık olarak hızı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniyedir. Yani yaklaşık olarak değerini şöyle söyleyeyim, üç yüz bin kilometredir. Hani daha açık bir şekilde yazacak olursak üç yüz bin kilometre hızla birlikte gelecektir saniyede. Ama tam tersi ses için konuşacak olursak, ses aslına bakarsanız hani bir uçakla çok rahat bir şekilde, e, aşabileceğiniz bir baremdir. Saniyede üç yüz kırk metre bölü saniye hızla gidecektir sevgili arkadaşlar. Yani üç yüz kırk metre yol alacaktır bir saniyede. Mesela F on altılar vardı, savaş uçakları. Bunlar bu ses baremini, ses hızı baremini aşabiliyorlar. Bu nedenle biz şimşek ve gök gürültüsünü, yani ışık daha hızlı olduğu için ışığın görüntüsünü önce görüyoruz. Sonra peşinden gök gürültüsünü görüyoruz sevgili arkadaşlar. E, bugünkü konumuz buraya kadardı. Bununla ilgili verdiğim ödevleri muhakkak yapıyorsunuz ve bununla ilgili anlamadığınız kısımları mutlaka soruyorsunuz. Videoyu birkaç defa izlerseniz anlayamadığınız kısımları tam anlamıyla öğrenmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.